Velayeti masaya konuluyor. Bu kurtlar sofrası Erbilli gazeteci Rebvar Kerim'in gözünden bakın nasıl görünüyor. Rebvar, Irak'ın kuzeyindeki Amerikan tutkusuna değiniyor.
Bizim Amerika'mız, sevgimiz tek yönlü. Yani sadece biz seviyoruz, o habersiz. Yani buradaki insan sonunda bu kanaate varır ki 4 milyon insan Amerika'yı seviyor. Ama Amerika bundan habersiz ve Amerika bir aşık, meşuk gibi biz onun kendi içi yakarız, parçalarız, Amerika bundan habersiz.
Amerika petrolü seviyor.
Petrolü seviyor, bizi sevmiyor. <laughs> Yani Bush'un Irak'a geldiği zaman da en üzerinde durduğu şey ya insanlar ölmesin diye yoktu. Terör eylemleri ortadan kaldırsın yoktu. Hemen dedik petrol kanunu parlamentodan geçirin. Yani ilk söylediği şey, yani medyada yansıldığı şey sadece buydu.
Kara Elmas Petrol 100 yıllık oyunları seyrediyor. Irak birbirini yerken Amerikan politikalarının beyni Henry Kissinger, dış politikamızı yönetenler neyin ne zaman yapılacağını bilmeliler diyor. Rebvar umutsuz, artık hiç kimse oyunun kurallarını bilmiyor.
Kimse bilmiyor bunun geleceği nedir. Biraz iyimser bakışlar var buraya. Yani insanlar diyor belki istikrara kavuşacak ama Irak bu politikalarla, bugünkü durumla hiçbir zaman istikrara kavuşamaz. Hiçbir zaman. Çünkü Amerikan 2003'ten bu yana denediği bir türlü strateji var, bir türlü politika var. Zaman zaman Şiileri devre dışı bırakıyor. Zaman zaman Sünnileri devre dışı bırakıyor. Zaman zaman Kürtleri devre dışı bırakıyor. 90 yıllardan sonra Sovyetlerin çöktüğü dönemde Amerika bir sloganı vardı. Yeni dünya sistemi.
Rebvar Orta Doğu'da yeni düzenden söz ediyor. Büyük Orta Doğu Projesi birçok Amerikalı siyasetçinin vurguladığı gibi Fas'tan Pakistan'a 22 devletin rejimini, sınırlarını değiştirmeyi hedefliyor. Petrol zengini Irak küçük parçalara bölünmesi öngörülen ilk ülkeydi. İlk aşamada 3'e, daha sonra daha da küçük şehir devletlere ayrılabilir. Her şehrin yerel yöneticileriyle ayrı petrol anlaşmaları yapılır, gölge yöneticilerle iş bitirilebilir.
Osmanlı İmparatorluğu'nun döneminde etnik diye bir şey yok. Etniği Avrupalılar yarattılar. Yani Avrupalı onlar, onun üzerinde sonra devletler kuruldu. Yani bu bölgede Suriye kuruldu, Suudiye kuruldu, Irak kuruldu, İran, yani İran vardı zaten. İran büyük bir ülke ama ondan koparıp başka ülkeler mesela Afganistan, Pakistan bunları kuruldular. Bu devletleri kuruldular. Etnik üzerinde aynı taktiği yani 19. yüzyıldan kalan taktiği yeniden Orta Doğu'da hayata geçirmek istiyorlar.
Sovyetler Birliği'nin dağıldığı yıllarda Kuzey Irak'ta bir güç oluşmaktaydı. Deniz 90'larda bu coğrafyadaydı.
1992 you came here.
1992'de buraya geldiniz.
Evet, öyle.
So how was it then?
Nasıldı peki?
In 1992, I came during just immediately after the Gulf War, and it was only a year.
1992'de Körfez Savaşı'nın hemen arkasından geldim.
So it was in a pretty bad state of affairs in the sense of there weren't bridges, there were cars on rafts.
Oldukça kötü bir durumdaydı. Kürtler dağlardan kente akıyorlardı. Kendilerine peşmerge diyorlardı. Burada ne yaptığını bilmez halde koşuşturan insanlar vardı.
There was a Kurdistan area, as you call it, the Kurds came down from the mountains and they called themselves the Kurdistan Front.
Tam olarak öyle nitelendirilmese de bir çeşit hükümetleri vardı.
So you really had Peshmergas in their outfit, their rifles, running around doing this pseudo type of government.
Ben bu hükümetin ilk seçimlerinden sonra 1992'de buraya görüşmeler yapmaya geldim.
It wasn't really as what you would call a government as you know it here. I came immediately after the first parliamentary election the United States Office of Foreign Disaster Assistance was one of the donors to all of these NGOs.
O yıllarda pek çok sivil inisiyatif buraya akıyordu. Ben de onlardan biriyle geldim. Amerikan Yardım Teşkilatı'yla. Çok heyecan vericiydi.
So it was exciting, and people, there were a
Who are the NGOs here?
Kimler geldi?
lot of NGOs at that time. There was Wells for Life, John Deal, Save the Children, MAG, the mining groups.
Birçok örgüt geldi. Yardım Teşkilatı, Çocukları Koruma Örgütü. Bunların çoğu Amerikandı ve birçoğu Zaho ve Dohuk bölgesindeydi ama çok heyecan verici bir dönemdi.
You had a lot of groups, Shelter Now, Handicap International. Most of them were American. A lot of them were in the Zakho Duhok area.
Herkes çekiç gücün koruması altındaydı.
But it was an exciting period, and you had this military command center protecting everybody.
İki Kürt grup anlaşma halindeydiler. Sonra 94'te çatışmalar başladı.
So people, and the two Kurdish parties were.
2003'e kadar Kuzey Irak güvenli bölge olarak Batı'nın himayesinde büyüyüp serpildi. 2003'te Amerika Irak'a demokrasi getirdi. Zafer Yörük Erbil Üniversitesi'ne İngiltere'den Doğu ve Afrika Çalışmaları Merkezi SOAS'tan gelmiş. Siyaset eğitimi veriyor. Yörük bölgenin Kosova'ya benzerliğine dikkat çekiyor.
1991'de bu bölge Safe Haven ilan edildi. Güvenli bölge ilan edildi. Saddam Hüseyin'in terörüne karşı koruma ilan edildi. İşte 36. paralel vesaire biliyorsunuz. Aynı şekilde Kosova'ya da gene uluslararası güçler, İngiltere, ABD vesaire Sırplardan korumak için orayı da bir güvenli bölge haline getirdiler. Ve burası 10 yıldır, 15 yıldır güvenli bölge olarak devam etti. Kosova'da bir 5-6 yıl yanılmıyorsam güvenli bölge olarak devam etti. Şu anda Kosova'nın bağımsızlığı söz konusu, bağımsız bir devlet haline gelmesi söz konusu. Kürdistan da benzer bir kader yaşıyor. Şu anda onun da bir şekilde aslında bağımsızlık çok ufukta görünmüyor. Özerk bir federal bölge olarak varlığını sürdürmesi söz konusu. Ki zaten bu 1970 Anlaşması'nda var.
Amerika'nın buraya ilk girişiyle bölgede iki şey gerçekleşmişti. Türkmenler 36. paralelin iki tarafında kalmış, birbirlerinden ayrılmışlardı. Kürtler Batı'nın himayesine alınmışlardı. Türkmen şehri Musul ve Telafer güvenli bölge sınırları içinde kalmasına rağmen dışarıda bırakılmış, Saddam'ın insafına terk edilmişlerdi. 36. paralel dışında kalan Süleymaniye ve Çamçamal ise güvenli bölgeye dahil edildiler. Irak'ta yaşayan Türkmenlerin %20'si Erbil merkezli yerel yönetime ve %80'i de Kerkük-Musul merkezli Saddam yönetimine bağlandı. Ayrıca Türkmen coğrafyasının Türkiye ile olan doğal bağlantısı da ortadan kaldırıldı. Kuzeydeki oluşumun temeli böyle atıldı. İşte Erbil'deki parlamento binasında bir oturum. Yerel Kürt yönetimi mecliste kolera salgınını konuşuyor. Mecliste 4 Türkmen milletvekili de yer alıyor. Demokrasi adlı tiyatro Erbil'de de sahneye konuyor. Bu parlamento 1. Körfez Savaşı'nın ardından Amerikan ve İngiliz birliklerinin güvencesi altında kurulmuştu. Kürdistan Yurtsever Birliği ve Kürdistan Demokratik Partisi'ni aynı çatı altında topluyordu. Demokrasi gereği Türkmenlere de 2 bakanlık ve 4 milletvekilliği verilmişti. Erbil'deki Türkmen gruplar acaba parlamentodaki temsilcileri için ne düşünüyorlardı? Bağımsız Türkmen Hareketi lideri Kenan Şakir, dağılmış bir ülkenin dağılmış çıkar gruplarına dikkat çekiyordu.
Irak Türkmen Cephesi için alternatif yaratıp bu kukla partileri yarattılar. Ayrıca kendi tecrübelerini güzelleştirmek amacıyla, ha bakın bizim sadece Kürt değil, Türkmen de var, Aşurlar da var. Yani tecrübelerin daha güzel bir şekilde zenginleştirmek amacıyla bu kukla partiler doğdu. Ama ben eminim bunlar sadece kendilerini temsil ediyorlar. Milletin hiçbir ilişkileri yok.
Peki şeyle konuşuyor musunuz? Bu parlamentoya giren insanlarla hiç temasınız oluyor mu?
Onlar kendilerini temsil ediyorlar. Çünkü hiçbir Türkmen temsil etmiyorlar.
Kukla olarak mı orada bulunuyorlar?
Kukladılar, evet.
Erbil'de ziyaret ettiğim bir başka Türkmen oluşum Türkmen Reform Hareketi. Başkanı Abdülkadir Bezirgan. Bir zamanlar Irak Türkmen Cephesi kurucularından biriydi. Şimdi muhalefeti temsil ediyor. Konu dönüp dolaşıp örgüt para ilişkisine geliyor. Bezirgan'la sohbetimiz şöyle sürüyor.
Mesela şimdi biz Türkmen Reform Hareketi olarak biz ne KDP'den ne de KYP'den ne de diğer partiden bir yardım alıyoruz. Ama Kürdistan Federal Bölgesi'nin hükümetinden o da 9 ay biz adına izin aldık ondan sonra.
Kürdün politikasını biz burada tespit etmiyoruz. Biz burada çalışıyoruz. Türkmen milletine ne kadar yardımcı yani olmalıyız.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Şimdi bizim Erbil'de en güçlü Türkmen Partisi işte Türkmen Reform Hareketi'dir. Onu hep insan bilir.
Yani Türkmenler için ne yapabiliyorsunuz?
İşte yani bakın burada bugün yani eğitimimiz var, okullarımız var.
Burada siyasetin içinde olan birisi ya da bir parti kuran birisi ne kadar para alır hükümetten?
Vallahi farklıdır.
Ne mesela alır? Mesela siz alıyor musunuz bölge hükümetinden ne alıyorsunuz?
İşte biz bölge hükümetinden biz zamanında Türkmen cephesinden ayrıldık. Kaç Almanımız var? O yani Almanların adını takdim ettim hükümete. İşte bu insanların
Yok, para olarak ne alırsınız?
işte para olarak sadece maaşlardı.
Kaç dolar alınır mesela? Maaş ne kadardır mesela?
Olabilir bir şeydi adına 3 defter yani.